Siz ikide bir gelip sandığa, seçim şu tiyatroya dönüyor efendim. Gelip diyor ki iktidar bize 5 senede bir. Ha bu muhalefete oy verilmez. Bak aziz milletim, bak bu muhalefete oy verilmez. Millet diyor ki efendim biz zaten muhalefete oy vermiyoruz, size oy veriyoruz. Bir daha seçip gönderiyoruz. 5 sene sonra gelip diyorlar ki bize aziz milletim biz geldik bir şey söyleyeceğiz. Buyurun diyoruz. Bu muhalefete gerçekten oy verilmez. Millet diyor ki ya arkadaş biz zaten bunlara oy vermiyoruz. <laughs> Biz size oy veriyoruz. Öbür seçim bir daha geliyorlar. Ha 5 seçimdir devamlı gelip şöyle der mi bir iktidar ya? Bu muhalefete gerçekten oy verilmez. Ya zaten vermiyoruz ya. Zaten size oy veriyoruz ve muhalefete oy vermiyoruz. Bütün ümidimiz de şu. Sizin programlarınızın bize vaat ettiğiniz 2023 hedeflerinin size mazeretsiz olarak hükümet etme imkanıyla verilip bizim bu maküs talihimizin değişmesini istiyoruz. Niçin ikide bir gelip bize diyorsunuz ki bu muhalefete oy verilmez? Zaten biz bunlara vermiyoruz. Şimdi bu vasat, bu siyasi patinaj iktidarın kendi maharetsizliğini gizlemek için muhalefeti yeniyoruz ya alanına dönüştürdü siyaseti. Biz muhalefeti yeniyoruz ya. Madem kötüyüz muhalefeti niye yeniyoruz? Halbuki iktidarın vazifesi muhalefeti yenmek değildi. Fakirliği yenmekti, fukaralığı yenmekti, umutsuzluğu yenmekti, hukuksuzluğu yenmekti, gelir gider adaletsizliğini yenmekti, üretimde verimsizliği yenmekti falan. Şimdi bunların hepsi yerinde duruyor. İktidarın hissesine kala kala bu 25 yıldan şu kaldı. Muhalefeti yendik, kabul etmemiz lazım ki ya. Muhalefeti 25 yıldır yendiniz ama memlekette yenmek zorunda olduğunuz pek çok problemi yenemediniz. O yenemediğiniz problemleri söz veriyorsunuz ki bize, bizi bir daha seçerseniz 2002'de vaat ettiğiniz şeyleri yapmak sözüyle karşımıza çıkıp bizden oy istiyorsunuz. Bu vatandaşın bu seçimde bu hissiyatla göğüsleyebildiği son sandık, son süreç diye bildiğim için ben 31 Mart'ta bir milat diyorum efendim.
Peki milatın şekli sonuca göre değişmeyecek mi?
Değişmeyecek efendim. Hiçbir şey değişmeyecek.
Yani mesela AK Parti kazanırsa İstanbul'u 4 yıl boyunca bütün her yere hakim olacak.
Onu biliyorum. Hiç değişmeyecek efendim. Hiçbir şey değişmeyecek. Tam olarak benim, tam olarak söyleyeyim, sizin bu sorunuz da gizli.
Muhalefet kazanırsa
Tam olarak böyle. Hepsini iktidar alsa da bir şey değişmeyecek. Duygusu var seçmende. Çünkü daha önce aldınız. Çoğunlukla aldınız.
O zaman neyin miladı olacak? Diyelim ki İstanbul Ankara'yı geri aldı.
Şöyle milat olacak. Bu hiçbir şey olmayacak efendim. Ya hiçbir şey olmayacak.
O zaman hani milat diyorsunuz ya.
ya da almayacak.
Milattan kastettiğim şey şu. Türkiye'de siyasal sistemlerin biyolojik ömrü var. 20-25 yıl. Bu dönüşüm hep böyledir. Sayın Cumhurbaşkanı 2000'li yıllarda siyasetin bir miladı olan 2002'ye böyle geldi. Dedi ki efendim bu eski siyasi değil. 80 öncesi aktörlerin, siyasi tasnifin, işte siyasi kamplaşmaların hilafına ben Türkiye'de siyasetin merkezileştiği, memlekette demokrasinin kurumsallaştığı, Avrupa Birliği vizyonumuzun oturduğu, hukukun adaletle kalkınmayı birleştirebilen bir miğfer olduğu bir ülke hayal ediyorum. Dedi mi bize? 2002'de de Tayyip Bey şöyle bir kurguyla geldi. Eski siyaset bitti, ben yeni siyaset adına geliyorum. 2002'de geldiğindeki ana aks şunun üzerine oturuyordu. Alevi, Sünni, dindar, laik, modern, gelenekçi, gelenekçi bunların hiçbirine gerek yok efendim. Biz kaliteli bir ülkeyi kurabiliriz. İyi yönetebilen, zengin, güçlü, kurumsallaşmış bir demokrasisi olan, hukukun herkes için hakkın korunabileceği bir mekanizmaya dönüştüğü kalkınmış müreffeh bir ülke kuracağız size. Bunun da yolu belli. Avrupa Birliği vizyonunu ortaya koydular. Kalkınma programını ortaya koydular. Tasarruf eden devlet, hizmet eden devlet, denetlenebilen devlet, denetlenebilen yürütme, tam bağımsız yargı, efendim tam etkin yasama. Bunlar hepsini söylediler mi efendim? Söylediler. Niçin söylediler? Çünkü bunların söyleneceği eşiğe gelmişti siyaset. Muhalefet 99'da iktidar 2002'ye krizle taşımıştı memleketi. Faizler patladı, enflasyon patladı, satın alma gücümüz yıktı. Kriz Tayyip Erdoğan'a bir imkan verdi. Muhalefet o zaman yok oldu. Millet 2002'de şöyle bir psikolojiyle Tayyip Erdoğan'a alan açtı. Muhalefet bizim umudumuz olamaz durumda pespaye. İktidar da memleketi bu hale getirdi, suçlu. Tam o araya Tayyip Bey umudun üstüne kuruldu. Tayyip Bey fiziken ve biyolojik olarak da o umudun üstüne kurulduğu dönemin bütün hakkıyla %34,5 oy almasına rağmen bazen %60-70 meşruiyet kazanabilmiş siyasi aktördür. Bazen öyle şeyler yapıyorlardı ki o milletin onlarla fedakarlıkla eşleşmesi 60, 70, 80 meşruiyet veriyordu onlara. Lojmanlar satıldı, efendim makam arabalar özelleşti, devlet popülizm politika uygulamaktan vazgeçti, seçim ekonomisi uygulamaya. Hatta Tayyip Bey kürsülerde şöyle göründü. Efendim 3 sene size bir şey veremem. Bak milletine şöyle dedi. 3 sene benden hiçbir şey beklemeyeceksiniz. Millet hiç kimse şöyle demedi. Hayır efendim. Tamam dediler, veriyoruz. 3 sene hiçbir şey istemeyeceğiz. Millet acı reçeteye de razı oldu. Ben şimdi aynı yere geldiğimizi düşünüyorum. O yüzden böyle milat diyorum.
Peki çözüm aynı mı?
Çözüm aynı efendim. Dünyanın her yerinde çözüm aynıdır. Dünyada şöyle bir kalkınma metodolojisi yoktur efendim. Yatalım kalkınalım. Yoktur. Çalışmayalım kalkınalım. Yoktur.
Sadece kalkınma olarak değil ama siyaseten.
Efendim hep aynıdır. Bak ben aynı yere geldiğini düşünüyorum.
Yani çünkü şimdi mesela AK Parti kurulurken milli görüşten gömleğini çıkararak işte farklı bir yere geldi gitti.
O bir tramplen gibi kullanıldığı farklı bir yer değildi aslında. Tayyip Bey onu tramplen olarak kullandı.
Ama Avrupa Birliği'ni savunan, işte Avrupa Birliği şeytan derken Avrupa Birliği'ni savunan bir AK Parti vardı. İşte Kürt meselesiyle ilgili açılımlar yaptı.
Doğru.
Kıbrıs'la ilgili açılımlar yaptı. Şimdi mesela siz baktığınızda şu anda böyle bir rolü oynayacak merkezileşme
Merkezileşecek bir gelenek var mı? Var. Milliyetçilik merkezileşmesi lazım.
nasıl olacak?
Şöyle olacak efendim. Böyle milliyetçiliğin lakırdısına değil, tartışma hevesine değil, efendim siyasi vizyonsuzluğuna değil, ufuk açıcı, çalışkan, üretebilen, rekabet edebilen, dünyayla buluşabilen, dünyayla buluşabildiklerinde zemininde şeyini muhafaza, özgünlüğünü de muhafaza edebilen bir milliyetçilik. Yani vizyoner bir milliyetçilik. Efendim üretebilen bir milliyetçilik, eşleşebilen bir milliyetçilik, ortaya çalışma programı koyabilen, hassasiyet taşıyan bir milliyetçilik. Efendim çevre hassasiyeti olan bir milliyetçilik.
Ama hiç tehlikeli konulara gelmiyorsunuz.
Efendim
Hep böyle ekonomik, teknik konular.
Evet. Şimdi evet.
Mesela ne bileyim Kürt meselesinde mesela milliyetçilik bir
bak şunun için söylüyorum efendim. Şimdi mesela
Ha, evet.
açılım yapabilecek mi mesela?
efendim milliyetçilik Kürt meselesi üzerine açılım yapmayacak.
Kürt meselesinde bir açılım yapabilecek mi?
Türk milletine güçlü bir gelecek kurma açılımı yapacak. Yani milliyetçilik şöyle bir şey mesuliyetin altında. 2024 yılında hazinesi bu kadar boşaltılmış, satın alma gücü bu kadar azalmış, çocukları yurdu terk etmek için fırsat kollayan, memleketin harfiyat döküm alanı haline gelmiş, insan anlamında hafriyat döküm alanı haline gelmiş bir memleket. Üretimi kendi kendine yetemeyen, tarımda niteliksiz tüketmek zorunda kalabilen, aslında Türkmen olduğu, işte koyun güderek geldiği bu topraklarda koyunu kaybetmiş. Efendim ekim dikimle yaşadığı, 1000 yıldır buğday ekerek yaşadığı topraklarda buğday ithal edecek duruma gelmiş. Yani kendisine, kendi varlığına alamet olacak her şeyini kaybetmiş bir eşikteyiz. Milliyetçilik burada memleketi ayağa kaldıramayacaksa neyi kaldıracak efendim?
Ama bu merkezileşmek değil ki.
Yapabilir. Merkezleşir efendim. Merkezde şöyle merkezleşir.
Ama merkezileşmek
Biraz bu
Bakın şöyle efendim.
dediğiniz zaman ben içerisinde şöyle anlıyorum.
Demokrasiyi kurumsallaştırması nasıl merkezleşecek?
Bir saniye Yavuz Bey. Evet.
işte Diyarbakır'da mesela nasıl oy alacak bu parti?
Tamam.
Mesela AK Parti almıştı.
Bir gelecek sunacak efendim.
Gelecek ama İYİ Parti de sunuyor.
Bak ben milliyetçiyim diye oy almayacak efendim.
Alamıyor ama.
Ben milliyetçiyim diye oy almayacak.
İYİ Parti de bir şeyler.
Şöyle oy alacak. Bizim milliyetçiliğimiz ağzına kadar dolu bir hazineyi sağlama milliyetçiliği diyecek. Bizim milliyetçiliğimiz her rengiyle bu milleti sevebilme milliyetçiliği diyecek. Bizim milliyetçiliğimiz dini, dili, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun yönetimi doktorluk gibi gören bir milliyetçilik diyecek efendim. Şöyle diyecek. Bizim dinimizin emri de bu. Milletimizin övündüğü bir dönemi varsa tarihte övündüğü dönemin hakkı da bu. Doktorluk gibidir efendim. Milliyetçiliğin yönetim merkezi doktorluk gibidir. Şifa dağıtır. Yani biz hiçbir doktora, kendisine muayeneye gittiğimiz hiçbir doktora Allah'a inanıyor musun diye sormuyoruz. Namaz kılıyor musun diye sormuyoruz. Kartal İmam Hatipli misin diye sormuyoruz.
O zaman Türk milliyetçiliği de yapmayacaksınız.
Evet.
Bakın sormuyoruz. Ama bunu yapabilme maharetidir bizim milletimize borcumuz.
Ama işte burada çok bu çok doğru ama şöyle
Tamam. Türk milliyetçiliği de yapmayacaksınız o zaman.
Efendim Türk milliyetçiliğini yapmanın formülü şu.
Çünkü Türk milliyetçiliği yaptığınız zaman Kürt milliyetçiliği.
Efendim Türk milliyetçiliği dediğiniz şey şu. Bak sizin dediğiniz şey Türk milliyetçiliği değil, o şövenizm.
Evet.
Ben ondan bahsetmiyorum. Ben Türk dersem o Kürt der gibi bir saçmalığa kurban vermemek mesela milliyetçilik. Milliyetçilik dediğiniz şey efendim ben milliyetçiliğimi 30 küsür senedir şöyle taşıyorum.
Nasıl olacak?
Milletime borçlu olduğumu düşündüğüm bir duyguyla milliyetçiyim ben. Ben ana baba buldum Elif Hanım. Üstümde bir dam buldum. Hasta oldum, doktor buldum. Doktor ilaç yazdı, reçete buldum. Evde yakacak bir soba buldum, sobanın içine yakıt buldum. Dost buldum, kardeş buldum, öğretmen buldum, okuma imkanı buldum. Benimle aynı yaşta olup bunları bulamayanlara hep borçlu duygusu yaşadım ben. Yani ben buldum ama benimle aynı yaşta aynı imkanlar kendisine verilemediği için benden çok daha kötü şartlarda yaşayan milletime borçluyum. Ya da niçin insanlar bu aynı zaman dilimi içerisinde mesela Türk milleti adına hep şöyle bir duygu besledim. Milliyetçiliğimin mesuliyet koordinatları diye arz ediyorum bunu. Efendim Yozgat, Trabzon'da, Ankara'da 2024 mesela tarih. Gidiyorsunuz Kırıkkale'de 2015. Gidiyorsunuz Yozgat'ta Gidiyorsunuz Sivas'ta 1990, gidiyorsunuz Erzurum'da 1980, gidiyorsunuz Van'da 1970. Ya Afganistan'a, Doğu Türkistan'a doğru gidiyorsun 1000. 1000 sene fark var. Yani Ankara ile Afganistan arasında 1000 sene var. Bu aradaki farkın sebebi milliyetçiliğinin muhtevasını kaybetmiş Türk milletinin yönetim maharetsizliğidir. O yüzden benim milliyetçilik dediğim şey, sen Türk dersen o Kürt değildi. Ben Türk dediğim, Türk milleti dediğim 2024 yılında bu fakirliği utanç saydığım milliyetçilik. Benim milliyetçilik dediğim şey hazinesinin boş olması, gelir gider adaletsizliğinin böyle olmasını kendi adıma mahcubiyet saydığım milliyetçilik. Ormanları talan edilmiş, rant alanlarına teslim olmuş, koca bir üretim kapasitesi yıkılmış memleketin bu halde olmasını dert eden bir milliyetçilik.
Bunlar çok da bir şey
Bir şey sorabilir miyim?
Sizin dediğiniz ne
söyleyebilir miyim Elif?
Bir şey
biliyor musunuz?
Tamam.
Yıldıray bir saniye.
Sizin dediğiniz şey şu. Efendim ideolojik bir eksen üzerine oturtmuşlar.
Bir dakika.
Milliyetçilik diye konuştukları şey bu değil efendim.
Bir saniye bir şey sorabilir miyim?
O yüzden bu dediğiniz şey benim dediğim değil efendim.
Evet.
Tamam Yavuz Bey şöyle sor.
Ben hiç öyle bir, yani benim öyle gündemim yok yani.
Şöyle şimdi siz
Diyarbakır'da da, Hakkari'de de, Van'da da nere diyorsanız hepsinde ortak bir gelecek iddiasının bizi bir araya getirebildiği bir mesuliyet duygusundan bahsediyorum.
Ama İYİ Parti de mesela buna benzer şeyler söyledi ama mesela
tamam.
Diyebilirdi, İYİ Parti yapabilirdi.
alamadı orada.
Ya diyebilirdi, İYİ Parti başaramadı.
Bir saniye Yıldıray müsaade eder misin? Bir şey Yavuz Bey
Yapabilirdi. Tayyip Bey de başarabilir, Devlet Bey de başarabilirdi, başaramadılar.
bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun efendim, buyurun.
Tayyip Bey biraz başardı sanki. Her
Şimdi siz diyorsunuz
Biraz başardı.
yerde oy alıyor.
ki hazine